Yay ve yükselen yay burçlarıyla devam ediyorum. Sevgili yaylar, maddi konuları çözmek için bu hafta <clears throat> harekete geçmek isteyeceksiniz. Yani borçları ödemek, kredi aldıysanız bunları kapatmak, belki de yapılandırma planları, finansla ilgili bir şeyleri tamamlamak için çok güzel ve destekleyici haftalar içindesiniz. Sevgili yaylar, belki maddi anlamda ya da kişisel anlamda, ilişkiler anlamında yıkıntılara, böyle çöküntülere, işte böyle bir bitmişlik duygularına zaman zaman gittiniz. Belki işle ilgili başarısız, belki aşkla ilgili başarısız olduğunuz bilginiz olsun. Ama para konuları gerçekten artık merceğiniz altında olacak ve ne istediğinizi gerçekten çok iyi bileceksiniz. Bilginiz olsun. 15 gün boyunca, yani 2 hafta boyunca kazançlarınızı konuşacaksınız. Kaybettiklerinizin yerini doldurmaya başladığınızı düşünüyorsunuz. İlişkilerde de belki böyle bir ilişkiniz bittiyse ya da yeni bir flörte başladıysanız bence gökyüzü sizi çok güzel destekliyor. Bilginiz olsun. Birazcık bu ödemelerden sıyrıldığınız takdirde 11 Temmuz'da Merkür'ün yengeç geçişiyle finansal konularınız ön plana daha çok çıkacak. Ama sizler için bu alanlarda iyileştirici bir dönem olacak. Sadece birazcık finans anlamında yatırımlarınıza, borçlarınıza, işte belki hani imza attıysanız bu alanlara dikkat ederseniz hiç önemli değil, gerisi hallolacaktır. Bilginiz olsun.